Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün FIFA Mobile oynayacağız. Evet, FIFA Mobile var. Ben oynadım. Yaptım kadroyu güzelce. Bayağı da, ya bir buçuk hafta falan oldu indirede. Bayağıdır da video atmıyorum. Evet, şimdi atacağım. Kadrom bu. Çok iyi bir kadrom var. Bakın böyle. Şöyle bir kadrom var. Durun, yedekleri düzenleyelim hatta. Bekleyin bir saniye. Gelin bakalım yedeklere. Şimdi kim koyalım? Stoperi koyalım. Tamam. Başka ne koyabiliriz? Şuraya da bir şey koyalım. Bir de buraya da Müller koyalım. Buraya kim koyalım? Buraya da Kevin koyalım. Tamam. Tamam oldu. Yaptık arkadaşlar. Bir maç yapalım. Evet. 98 gen. Ay. Açan etkinlikler. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Turnuvada oynayacağız. Arjantin'im ben. Ben kendi kadromla oynamayacağım. Arkadaşlar bu FIFA World Cup şeyi. Neyi? Ya turnuvası işte. Bunu oynayacağız. Ay konuşamadım. Burada işte FIFA World Cup'taki gibi oyun adam ya Allah'ım işte takım seçiyorsunuz. Takım seçtikten sonra işte böyle maç yapıyorsunuz. Başladık. Leo Messi. Messi. Oo Messi yavaş oynayın lan. Rodriguez. Rodriguez. Oğlum bunlar çok... Arkadaşlar ben ustada açtım yani. En iyi şu an. Ya bu en iyi olan versiyonu. Bu en iyi olan versiyonu. Çünkü bu en iyi olan versiyonda 90 üstü oyuncu da verebiliyor. Bunu da kaybedebilirim çünkü bu çok aşırı zor. Gol. Uf yemedim be. Helal lan Emiliano Martinez. Leo Messi. Messi. Messi koşuyor Messi. Leo Messi. Tabara Messi. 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 Messi ya yapma ya. Hadi be Messi. Lan bir gol atalım, full defans yapacağım zaten.
Ya faul. Ya hadi ya. Alvarez. Koş Gomez. Martinez. Hadi Di Maria. Hadi ya. Ya atın ya. Arkadaşlar bu FIFA DLS'ye göre daha zor. Arkadaşlar video atmaya devam edeceğim, merak etmeyin. Sadece bu aralar aksıyor biraz. Yoruluyorum arkadaşlar. Bir de ben şimdi okul takımına seçildim maçlarda. O yüzden bir saniye. Arkadaşlar geldim geri. Bu ne ya? Bundan sonra başka bir etkinlik yaparız. Ne ya? Ya ilk yarı ne ara bitti aga? Penaltılara kalak bari. Bunlar çok zor. Vallahi çok zor ya. Aga atamıyoruz ya. Hadi bak benim kadrom olsun neyse diyeceğim. Benim kadro iyi. Bunları hiç atamıyorum. Bunlar aşırı zor. Vermeyin lan. Yemin ediyorum gol getirecekler ha. Vallahi atarlar. Atacak ona. Hayır hayır, yeme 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 ya. Ya yeme ya. Ya yeme ya. Üf. En çöp takımlardan gol yiyoruz vallahi ya. Ya bari gidip bir tane atalım da berabere kalak. Ya ben sizin oynayacağınız futbolunda. Aga vallahi ben saldım ya. Hadi bak, bak salayım bot oynasın. Olur mu? Ama yok, gol atarlar botlar. Saldım lan, hadi bot oynasın. Saldım, bot oynuyor şu anda, ellemiyorum. Oto diyor bakın. Hadi oğlum atarsınız be. Dünya Kupası maçı. Gruplardayız. Ay, gruplardan çıksak bile iyi yani şu anda. Helal lan. Evet maç izliyoruz. Durun kameramı açayım hatta. Bir saniye. Evet. Maçı izleyelim hadi.
De Paul. De Paul gidiyor gol. Martinez. Evet. De Paul, De Paul, De Paul, Messi. Messi vuruyor bana. Defans attı. Çok çok sert bir savunma. Jimenez. Lozano gidiyor. Lozano. Lozano. Rodriguez. De Paul. Romero. Lozano. Romero baskı yapıyor. Lozano. Alvarez. Jimenez. Lozano. Atıyorlar var ya. Atamıyorlar ya. O da daha da bir sinir bozucu. Yarın tatil. Ve maç bitti, 1-0 Meksika aldı. Arjantin üzgün. Messi üzgün. Messi. Hangini gruptan çıksak iyi. Gruptan çıksak çünkü şey yaparlar. Aa, son 16'dayız. Aha vallahi son 16'ya çıktık ha. Dur bakayım bizimle birlikte kim çıkmış. Meksika çıkmış. Fransa, Senegal, Galler. Ulan bir de Fransa gelmiş bana ya. En zorlusu. <laughs> Dur bak. Hadi tahmin edelim. Hollanda mı İngiltere mi? Bence İngiltere. Meksika, Danimarka. Danimarka dermişim Meksika. İspanya, Hırvatistan. Hırvatistan değil İspanya. Brezilya, Uruguay. Brezilya. <laughs> Galler, Senegal. Galler ben bilmiyorum. Belçika, Almanya. Almanya alır. Portekiz, İsviçre. Portekiz, hadi başlayalım. Maç izleyeceğiz. Özürlü gibi davranıyorum aga. O şampiyon ne şampiyon? Evet, final izliyoruz. Dünya Kupası finalindeyiz. Martinez, Messi. Oh, 99 Mbaba. Başladık. Messi. Rodriguez. Molina. Rodriguez. Gomez. Acuna. Acuna. Acuna Benzema'ya kaptırdı.
Sıkıldım. Bu maç bitsin kapatırım. Şimdi Benzema gidiyor. Devam ederiz sonra başka bir videoda. Bu video eğer 5 like gelirse öbürünü çekeceğim. Evet. Pogba. Pogba gidiyor. Griezmann. Griezmann. Atarlar ha. Tchouaméni vurdu. Defans attı tekrardan. Seçtiğim takım çok güçlü. Fransa falan seçtim. Belki iyi. Ulan bembeyaz lan. <laughs> Giga chat. Evet hadi ya. Atın abi. De Paul. De Paul. Molina. Gomez. De Paul. Molina. De Paul. Atın. Atın lütfen atın Messi. Messi. Martinez. Gol! Martinez attı. <laughs> Lautaro Martinez. Bir saniye. Evet devam ediyoruz videoya. Karanlık yere geçtim bu sefer. Tamam. Gomez, De Paul, Messi. Messi, De Paul'e. İkinci gol mü gelecek, gelmedi. Sıkıldım. A devre arası 1-0. Arjantin 1-0 önde. 11 dakika oldu. İyi. Hadi bakalım devam edelim. Atacaklar. <laughs> Ben size söyleyeyim. Hernandez. Hernandez atar. Oo, Lauro Hayır la, Emiliano Martinez. Lauro ne alaka ya?
Gomez gir. Hadi Rodriguez. Bekleyin 2 dakika. Arkadaşlar değişiklik yapalım beraber. Dybala'yı MF'ye koy. Gomez çıksın. Dybala. Sol bek. Sağ bek var mı takımda sağ bek? Stoper girsin o zaman. Tamam, kaybet. 1-0 64. Bu maç aldıysak iyi bu arada, bayağı iyi. Ben de özürlü özürlü hareketler yapıyorum ki aga. Çok sıkılıyorum biraz. Acaba kanalı kapatsam mı? <laughs> Giga Chad versiyon. B, D, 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 D. Hadi. Devam ediyoruz. Dybala, Otamendi. Otamendi. Rodriguez. Hadi Di Maria hadi. Oh, helal lan size. 2-0 yaptık. 2-0. Ne yaptık? Şimdi hadi 74. dakika bitir ya. Bitmiyor ki. O gidiyorlar, taktılar, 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 taktılar. Bu kim bilmiyorum. Ama biz Otamendi engelledi. Pogba çıkıyor, Rabiot girdi. La Messi, Leo Messi. Vur kafayı ileri, helal. Messi de saldı Di Maria. Angel Di Maria. Koş şimdi Di Maria, hadi bas. Ay ben senin. Çok zor işte oğlum. Bunlar bir anda koşuyor böyle. Sonra ben saldım. Bot oynuyor. Benzema gidiyor. Mbappe. Mbappe atar. Ben dedim sana 99 santrafor oğlum. Mbappe atmayacaksa kim atacak? Biz 90 artı 4'teyiz, kurtarabiliriz. İnşallah. Ve maç bitiyor. 2-1 Arjantin oluyor. 2-1 Arjantin, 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 Arjantin. Ve evet, videoyu bitirelim. Bakalım aşamaya. Lan dur, ekran karar. Bekleyin, aşamaya bakacağız şimdi. Heh.
Tamam. Portekiz. Aa, oha bak bunu doğru tahmin ettim. Bunu edemedim. Bunu ettim. Bunu da ettim. Bunu edemedim. Oğlum Belçika nasıl yendi Almanya'yı? Tamam. Arjantin, Galler. Bak. Hayır ya. Aga Portekiz niye karşıda değil? Aga ya. Arjantin'in aslında benim ya karşıda ya da burada olmam lazım. Ben şimdi o Portekiz onları yendi geldi buraya. Ben de burada geldim onları yendim. Abi Portekiz yarı final mi oynayacak? Portekiz arkadaşlar yarı final mi oynayacağız? <coughs> İngiltere çıkar, Brezilya çıkar. <coughs> Buradan da dediğim Brezilya çıkar, Arjantin Brezilya Dünya Kupası olur. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu bitiriyorum artık. Kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 5 like gelirse eğer bu video FIFA Mobile'in devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay.